Merhaba, ben AB CADCAM sistemlerinden Ufuktan Erdinç. Bugün AutoCAD ve Inventor iş akışlarından bahsetmek istiyorum. Bu iki güçlü yazılım tasarım sürecini optimize etmek ve mükemmel ürünler oluşturmak için birlikte çalışabilir. AutoCAD, iki boyutlu çizimlerin oluşturulması ve tasarımların detaylandırılması konusunda mükemmel bir araçtır. Bu aşamada çeşitli nesnelerin boyutlandırılması, detay çizimleri ve teknik çizimler gibi görevler AutoCAD ile gerçekleştirilebilir. Inventor, 3 boyutlu mekanik tasarım süreçlerini yönetmek için geliştirilmiş bir programdır. AutoCAD'de oluşturulan iki boyutlu çizimleri ve tasarımları Inventor üzerinde detaylandırabilir ve 3 boyutlu hale getirebilirsiniz. Böylece ürünlerinizi gerçekçi bir şekilde modelleyebilir ve tasarım aşamasında daha fazla ayrıntıya sahip olabilirsiniz. AutoCAD ile oluşturulan iki boyutlu çizimler Inventor üzerinde temel olarak kullanılırken Inventor'ın 3 boyutlu modelleme yetenekleri sayesinde tasarımlarınızı daha da geliştirebilirsiniz. Ayrıca Inventor'daki mekanik analiz ve simülasyon araçları tasarımlarınızın performansını test etmenizi sağlar. Sonuç olarak AutoCAD ve Inventor'ın birlikte kullanılması tasarım sürecinin etkinliğini arttırır ve mükemmel ürünlerin oluşturulmasına yardımcı olur.